Kızlar ateşi iyice azaldı. Ben onu toplayıp geliyorum.
Fırsat bu fırsat. O kız takipçileri artık kendi himayem altına alabilirim.
Sen de nereden çıktın pis cadı?
Siz benimsiniz.
Kız takipçilerimiz de şurada olacaktı.
Neler oluyor orada? Bu dumanlar da ne?
Omayeno, bumayeno.
<laughs> Kız arkadaşlarımı bırak pis cadı.
Aa, seni uyutamamış mıyım yoksa?
<laughs> İmdat! Aa!
Cadı bırak çabuk o kız takipçimi.
Yürü lan!
Kız takipçimizi geri getir. Hayır.
Bırak bizi, ne istiyorsun? Her istediğini yaparız.
Omayeno, tofarero. Bu kız takipçiler ölsün!
Aa!
Hayata dönün!
Sen ne istersen yapmaya hazırız cadı.
Bu dünyanın sonunu getirin!
Hey kız takipçileri burada mıydınız? Ana ne oluyor be?
Biz senin bildiğin kız takipçileri değiliz zombi baba.
Kaç baba kaç, bunlar lanetlenmiş. Aa! Kız takipçim, seni iyileştireceğim. Biliyorum sen şu anda cadının büyüsü altındasın.
Biz hiç kimsenin büyüsü altında değiliz kızlar. Yakalayın şu zombi baba ve küçük zombiyi. Benden kaçabilirsin ama roketlerimden asla.
Aa, baba! Aa, sen ne yaptın lan küçük zombi be?
Daha bitmedi.
Küçük zombi bir an önce eve kaçmalıyız oğlum.
Kaçamazsınız bizden zombi baba. Nereye gitti bunlar?
Kapattım kapıyı. Görmediler değil mi buraya girdiğimizi? Suluyum görmediler. Şşş, sessiz ol. Koltuğun arkasına saklan.
Nerede bunlar kızlar? Buraya kaçtıklarına eminim abla. T N T'ler şimdi burayı konuşturur. Aa, işte burada.
Baba, evi patlatacaklar. Kapının önüne koydu. Kız takipçilerim bakın biz sizin sevdiğiniz YouTuber'ız. Aa!
Yakaladık onları abla. Şimdi onları cadıya götürelim.
Zombi baba, küçük zombi, yettim gari.
Ne oluyor be? Bu da cadı nereden çıktı?
Geldim zombi baba, küçük zombi.
Kızlar yakalayın şunu amcayı.
Çekilin ulan.
Nereye gitti bu? Yerin altından gitti abla. Kokularını alabiliyorum abla, şu ileriden geliyor.
Zombi baba, küçük zombi, nefes alın çocuklar.
<laughs> Nub amca.
Kız takipçileriniz neden size saldırıyordu çocuklar?
Hiç sorma Nub amca, sonra anlatırız. Hemen buradan uzaklaşalım hadi sür.
Olduğunuz yerde kalın.
Bizi nasıl buldunuz?
Sizi bulmak çok kolaydı. Demek Nub amca sizi kaçıracaktı ha.
Kaç zombi baba, ben arabayla ezeceğim onları.
Yapamazsın bunu Nub amca.
Yaparım. Aa! Her şey sizin için çocuklar. Aa!
Hücreyi kapatın.
Bıraksanıza bizi be.
Kapat çeneni. Cadı size ne yapacağımızı söyleyecek.
Oh my no! Ölü kız takipçiler, gelin buraya.
Sizi dinliyoruz efendim.
Kızlar şimdi atlayın bu toksik suya.
Aa, neden bunu yaptırıyorsunuz?
Çünkü sizi nihai gücünüze ulaştıracağım.
Aa, bizi ne yaptınız böyle?
Siz artık ölü üçlü kız takipçilerisiniz. Hiç kimsenin gücü size yetmeyecek.
Pişman olmayacaksınız efendim. Ölü kız takipçileri gittiğine göre sizi çıkarabilirim zombi baba, küçük zombi amca.
Sen saatlerdir burada bizi mi izliyordun la?
Ölü kız takipçileri gitmesini bekliyordum, ne yapayım?
Şimdi gelirler.
Gelmezler, inceledim her yeri. Onları kurtarmak istiyor musun?
Kurtarmak mı? Ana, kurtarabilir miyiz?
Evet ama çok zor. Şu kaleyi görüyor musun?
Hı, evet ya, ben de bu kaleyi soracaktım.
Zombi baba yaklaşma. Orası ölü askerlerin kalesi.
İçinde Harry Potter var. Eğer Harry'yi kurtarmayı başarırsanız onun yapacağı büyüyle kız takipçilerini de kurtarırsın.
Dur bekle, gitme. Bunu nasıl yapacağız Nub amca? Madem içerisi öyle asker ordusuyla doluysa.
<laughs> Bu elektrik beni <laughs> sadece gıdıklıyor.
Harry, hemen Dumbledore'un yerini söyle.
Ağzımın içinde. Aa!
Şok arttırın.
<laughs>
Bu silahlar işini görecektir zombi baba.
Ya Allah bismillah. Lan öyle askerler. Çabuk Harry Potter getirin buraya.
Bunlar da nereden çıktı?
Aa, öyle askerler Harry Potter'ı burada tutulduğunu nasıl bilebilir bunlar?
Bu durum çok acil, anladınız mı? Ölü kız takipçilerimizi tekrar hayata döndürmek zorundayız.
Öyle bir şey olmayacak zombi baba. Boşa gelmişsiniz. Burada Harry Potter diye biri yok. Aa!
Yalancılar sizi, büyük bir kaynaktan aldık bu bilgiyi. Çabuk gelin. Ona şurada bir merdiven var.
Yaklaşmayın, ölürsünüz. Burası lanetli bölge.
He, lanet mi? Ne laneti la? Aa! <laughs> Lan gerçekten lanetliymiş. Aa! Hemen yukarı çıkalım. Harry burada mısın?
<laughs> Bu şoktan çok eğlenceli dostum.
Lan bunlar nereden geldi böyle?
<laughs> Ana şok kesildi la.
Harry, seni kurtarmaya geldik dostum.
Benim kurtarılmaya ihtiyacım yoktu ki.
Nasıl yok be? Ellerim bağlı. Yürü çabuk. Senin desteğine ihtiyacımız var.
O büyücülük işleri eskidendi zombi baba, artık büyücü değilim.
Yalan söyleme. Bak seninle küçük bir ricam var. Bizim üç tane kız takipçimiz bir cadı tarafından büyünün etkisi altında ve birdenbire ölü hale geldiler. Ne oluyor? Niye hayatı döndü?
Ee, ölüm büyülerini hiç sevmem. Tamam, benle gel.
Bizi nereye getirdin Harry Potter?
İşte ölüm büyüsünün yapılacağı yer. Hadi o kız takipçilerin her neredeyse buraya getir ve Azkaban tutsağının içine koy.
Ama Harry, kızlar bunu görüp de gelmez ki.
Bir yolunu bul artık.
Ee, tamam tamam. Burada kalın siz. Biz o kız takipçilerimizi bulup geleceğiz. Bu kız takipçilerimiz hiçbir yerde yok. Aa!
Bizi mi arıyordun zombi baba?
Aa! Aa! Bu onlar, bu onlar. Baba, hadi onlar Azkaban tutsağını çekek.
Seni canlıca cadının yanına götürmeliyiz.
Kızlar beni takip edin. Aa! Size çok seveceğiniz bir şey vereceğim.
Ne verecekmişsin? Seni istiyoruz biz.
Ana bu raketler bitmeyecek mi? Bak gel. Çok güzel bir şey var burada. Gel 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 gel.
Sen bizimsin. Gel buraya zombi baba.
Kapıyı kilitle. Buradan da kilitledim.
Hayır. Zombi baba çıkar bizi. Çıkarmazsan lanetimiz üstüne çökecek.
Harry Potter çabuk şu büyünü yap.
Bu masum insanlar eski hallerine dönsün. Omaino tererero, morarero mararero, dorakero vero vero, expecto patronus. Hayır, bu olamaz. Benim kız takipçilerim de onlar. Hayır.
Yardım Lütfen.
Expecto Patronus!
Kız takipçilerim geri dönmenize o kadar çok sevindim ki.
Şimdi seni ne yapayım ben cadı? Bırak beni, bırak beni. O ölü kız takipçileri benimdi.
Onlar hiçbir zaman ölmedi, anladın mı pis cadı seni? Senin büyünün etkisi altındalardı. Neyse ki kurtardık senden.
Geri döneceğim. Artık cadı hiç kimseye zarar veremeyecek.
Sağ ol Harry Potter, her şey senin sayende oldu. Arkadaşlar bugün gömülü kız takipçilerimizin hayatını kurtardık. Umarım videomuz hoşunuza gitmiştir. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ekranın sağında ve solunda iki tane çok eğlenceli video çıktı.
Tıkla tıkla tıklayıp izlemeyi unutma. Hoşça kal. Bye bye.